Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İpeknur. Bugün arkadaşlar sizi çok seviyorum. Zaten bakın burada da yazıyor sizi seviyorum diye. Yani arkadaşlar sizi çok seviyorum. Neden? Çünkü bugün kırk bir aboneye ulaştık arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. İnşallah daha fazlası olur. Onun için bugün onun kutlamasını yaptım. Abone e, sayısının. Ve yorumlar arkadaşlar iki, sadece iki kişi yorum yazmıştı. Ben e, zaten duyuru yaptım orada. İşte yorumlar yazın arkadaşlar falan diye yoruma yazdım. Ama arkadaşlar hiçbiriniz yazmadınız. Sadece iki kişi yazdı. Olsun, o da bana yeter. E, artık geçti arkadaşlar. Artık elli abonede sizin isimlerinizi okurum. E, bugün arkadaşlar sadece iki kişinin ismini okuyacağım. E, evet, hemen okuyorum. Evet arkadaşlar, şu an getirdim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eminim siz de isimlerinizi duyunca hemen yoruma yazarsınız diye düşünüyorum. Evet, ilk önce kızlardan başlayalım. Kızlar olarak geliyor, geliyor ve geldi. Beray Almaz. Beraycığım, seni çok seviyorum. İnşallah yorum yazarsın. Ee, eminim ki kanalıma abone olmuşsundur. Ee, seni çok seviyorum. Arkadaş olarak Beray Almaz. Evet, bakın arkadaşlar. Evet, eminim ki şu an seni bütün dünya izliyordur benim videomda. Evet, hemen Beray Almaz'ı şuraya koyalım. Ve şimdi arkadaşlar son olarak e, erkek birisine geçiyoruz. Hadi üç, iki, bir. Evet, geldi arkadaşlar. Hakan Koç. Hakan'cığım, bana güzel yorumlar yazdın diye çok seni çok tebrik ederim. Sağ ol. Bakın arkadaşlar, Hakan Koç. Böyle. Maalesef üzgünüm ki arkadaşlar başka isim yok. Çünkü yorum yazsaydınız ben isimlerinizi okuyacaktım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, geçti artık. Ben de üzüldüm. Yani sadece iki kişi yorum yazmış diye.
Ee, art, yani bir şey olmaz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani keşke yorum yazsaydınız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama olsun. Yani bu da bana yeter diye düşünüyorum. Artık elli abonede e, bol bol bir sürü yorumlar yazarsınız diye düşünüyorum. Hissediyorum öyle. Evet arkadaşlar. E, ve videonun sonuna geldik. Böyle kutlama yapmak istedim kırk bir aboneye. Böyle güzel bir resim çizdim. Bu arada e, şimdi e, yolluyorum bu videomu, resim videomu YouTube'a. E, hemen benim kanalımda izlemeyi unutmayın. Böyle çizdim, bakın. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Böyle kırk bir aboneye özel böyle resim çizdim arkadaşlar ve sizin isimlerinizi okudum. Böyle güzel renkli kalemlerle, renkli kağıtlarla yazdım iki tane ismi. Daha çok yazmam istiyorsanız hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Aslında elli abonede e, olmadan Aslında arkadaşlar elli abone olmadan da e, yorumlar yazabilirsiniz. Ben yine başka bir videoda sizin isimlerinizi bol bol okurum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Daha çok e, kanalıma abone olun. E, yani kanalım iyice, yani abone sayım artsın arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.